Çocuğu.
Let's go o zaman, let's go. Bir. İki.
Zaten B C mid oynayan adamlar ne bekliyor?
Oldum.
Ay sınırlıymış ya.
<laughs> Anasının almış ya.
Bak bizimki de sövüyor kanka ölünce.
Gol haberi geldi.
Ha.
Başlıyoruz. T I T P Dice Studies.
<laughs> Aynen doğru bildim bro.
Anasının. Adamlar iyi mi dojluyor? Ben mi kötü atıyorum onu anlamadım.
Senin skill yavaş gidiyor.
Ama dojluyorlar mı?
Solun.
Yoksa düz mü bırakıyor?
Kanka yavaş gittiği için dojlayacak zaman oluyor.
Bir canla kaçtı.
Bak Max range'den
Hı hı.
e, çarları da şey yani.
Bir canla kaçtı adam.
Totem, totem mi var ya?
Aynen. Ol.
Yoksa bug'a mı girdim ya? Ben anlamadım.
Vurdum vurdum.
Vurman lazım.
Adamın base atma yöntemine bak. Level.
<laughs> Ne öldü? Bir eşyaya bak.
Bunlar ama bizim çarları yani ben o işi anlamadım. Geldim Emran.
Biz geldik. Bu adam bota gank atıp iki kill alacak gibi ama ona göre.
Adam şifası yok. Twitch'i tutursan ölür.
Şifayı ben bastım ha.
Sen mi bastın ya?
Evet.
Yani. Of.
Yani güzel dojladı bence. Benim düşündüğümden iyi dojluyor.
Seviye oynayanlar ölünce o kadar keyfe geliyorum ki.
I R L mi? O in game mi?
Neden?
Atmadı. Atar zannettim. Niye atmadı ya? Oğlum Blitzcrank E'den sonra Q atmadı lan. Allah Allah.
Duydum.
Hadi onu da aldın, onu da aldın. Twitch'i de aldın, Twitch'i de aldın, Twitch'i de aldın. <laughs> Eşek gibi hadi. Aa.
Ah be.
Aldım size.
Manam olsa keserdim.
Şımardı şımardı.
Yok. Çok yavaş gidiyor ya.
Niye?
Çok yavaş gidiyor ya.
Oo.
Maymun ettiler.
Sertti Morgana'yı.
Galio sende. Galio. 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 Galio.
Ha?
Hayat şaşırtır hep zaten.
Abi Blitzcrank midde durmayıp iki kere bota mı geldi gerçekten? beş C S. Ve bir daha gelmiş.
Ne bekliyorsun kanka?
<laughs> Adam beş C.
Adam B C mid oynuyor.
Bir daha gelmiş. Adam botta ya.
Böyle yavaşlatayım.
Abi adı Draven da botta, adam da botta. Ne alaka ya?
Çok iyi olmaz mıydı?
Gelecek. Öyle oynayacak adam şu an mid'e gidemez. Fark yok.
Ya şuradan bir anda gelse kanka şuradan. Zınk diye kafamı yesen. Kanka.
Burada kanka adam.
Geldim. Kaç kaç kaç. Babak.
<laughs> Adam burada.
Tam belliydi böyle bir bok yiyeceğimiz. Altı mısın Galyom?
Evet altı.
Kingo fena oynadık buraya.
altı altı.
Şuna gelsene. Sıktırıyor yine.
At.
Altı olmayacağım ama ya, gelemiyorum. Yayan geleceğim yani.
Ne yaptılar orada? Eşeksiniz siz ya.
Bir dene. Salla bir Q adama.
Uçtu sıçra attı.
Draven ölmedi mi?
Zınk.
Draven nerede?
Helal Galio. Helal oynadık Kingo. Helal.
<laughs> Kral ya.
Bizim duo. Bizim duo iyi ya.
Bir pushladım o halde ben.
Abi adamlar Morgana'yı ikinci çalıda bekleyip kesiyor oğlum, siz ne kadar işsizsiniz ya. Ve hala adam aynı C S'te bizim Fiddlestick'le.
Bak şimdi. Eee daha daha beyler.
Adam beş farm oğlum.
Sıra bizde o zaman. O zaman sıra bizde.
Çok iyi bak.
Senin ananı sikeyim. <laughs> B C midde.
Aha.
Aha.
Hep sen mi yapacaksın abi?
Helal takım.
<laughs> Sıra bizde. Hadi bakalım. Al bunu da.
Bot S S.
Oğlum nasıl kesti lan seni oradan o? Altı da değil.
Ha, ölmedim.
Hadi. Hadi.
Helal takım. Bir aptal gelecek sanki buraya. Bak ne yapıyor bu aptal. Ulti açtı. Kaç biraz. Yavaş oyna.
Ya minyon. Abi bir tane minyon birini takip edip durdu şuradaki şu atamadım ya, delirtti ya.
Ben senin dört level olduğunu görmedim kanka bu arada. Benim de hatam olabilir. Sen niye dört levelsin?
Sadece beni kestikleri için olabilir mi?
Öl lan. Nice.
Draven tek amacı beni kesmeye çalışmak. Aha. Galio. Galio ulti. Fast. Aa. Oynarım ki.
Ben oynamıyorum.
Galio bir şeyler pişiriyor beyler.
Bana gel. Bana gel. Bana gel. Bana gel. Şurada gitme git.
Ben geldim ben geldim. Oyna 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 oyna.
Şuradan çıkacak. Gitme. Gitme gitme gitme. Burada bir yerde çünkü.
Oğlum canı az değil miydi?
Tam sen, Senna Twitch gelir o yüzden dedim.
Ben güçlüyüm yani, böyle korkmanıza gerek yok.
Ben ben hiçbir şeyim yok oğlum bende. Ben hala beşim.
Blitzcrank beş C S.
<laughs> Almamış bir tane almamış.
Ama adam yanlışlıkla bile alamıyor mu oğlum pasifle falan?
Koşu ayakkabısı almış.
Switch çıkacak.
Aynen, Baronlu base ayakkabısı.
Yok hiçbir şeyim, hiçbir şeyim yok, hiçbir şeyim yok.
Ölecek ölecek. Sen W yedin ya, adam sana koşar sandım ya.
Draven burada. Draven botta.
Buralar Vision'la.
Oğlum adam adamın iyi boylu varmış. Ölmezsin ya.
Gerek yok ya. Geldim. Azıcık uzağa. Ah. Ente.
Öldü.
Adama bak.
Oğlum bunlar ne ya? Bunların amacı ne ya?
Yazın biraz chat atın ya şu salakların birine.
Şey mi? Tilt edip oyunu öyle kazanmak mı? Twitch mid'de.
Bot dibe.
Senna flash. Galio sendeyim.
Helal takım.
Mid'e git.
Çok biraz stack alayım. Ya abi Galio stacklerimi çalıyor. Hep reportlarsınız.
Allah'ını.
Aha geldim.
Ha?
Geldim geldim geldim.
Manam yok ha, ultim, ultim var da manam yok.
Oyna oyna her yere oynayın. Bak Twitch oyna ilk. Ama bari B C'ye atamadım. Ben biraz şey verin. Oynamamız lazım.
Ha. My bad.
Burada burada.
Penta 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 penta.
Penta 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 penta.
Koş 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 koş. Zın. Koş koş.
Koş koş diyor, ping atıyor.
Gel.
<laughs> Çıkar mı penta?
Yok yok.
Çıkmaz çıkmaz, imkansız.
O kadar da değil hocam. O kadar değil. Biraz unuttum.
Oh.
<laughs>
İşte bu be. İşte bu. Yeah.
Biz alttan alttan
Tam da elli gold lazımmış.
biz alttan alttan
Bu güven.
E var, E var, E var, E var. E'nin klaslığı gördün mü? E'nin şeyi çıkmadı. Oh. İşte bu be. İşte bu. Riley'im var ha. O yüzden diyorum.
Ha, Raylı alınca kazanıyoruz.
Evet.
Yürüyorum. Yürüyorum. Bu yolda beytle beytle. Zın. Var mı şey? Helal. Oğlum Twitch çok vuruyor lan.
Baba yine yaptık bu şeyler ya.
O kadar geride. Ya benim çare hiç vurmuyor.
E yok. Vur. Vur.
Vur vur. Aa! Baş. Helal lan.
Helal lan.
Çok iyi oynadın.
Armut bizim. sıfır dört.
Bu oyunu kaybetmemiz yok mu peki?
Narmut.
Ire'den yetmiş beş ulti zın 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 kayıp.
Twitch geldi, ben öldüm.
Ama Twitch daha yeni kesmedik mi?
Senna ile beraber geldi ya, o yüzden diyorum.
Ama daha yeni geldi ama. Bu bilgiler hep yanlış çıkıyor. Şu mid kuleyi bir açmamız lazım. Bak topak geliyorlar. Sen mid wave'ine gidince Twitch görünmez o.
Şunu alacaklar, şunu. Totem.
Oy öldür orayı öldür.
Build'e bak bir.
Var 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 var, oyna oyna oyna. Riley Riley.
Zınk.
Baba Riley ya. Çarın olayı bu. Bir de şimdi Irelia Irelia botta.
Emirhan'ın bunu bir alalım.
Oyna kanka. Draven A F K'ya bıraktı galiba. Aha.
ormanların
Heh. Mid'e gel.
yanlışlıkla artıyor ya.
Mid'e gelin.
Lan sende şey var. Öldür. Helal.
Allah.
Şeref. Bak. Roket Kemal'le.
Hazır mısın? Bak izle bunu. bir, iki, üç. Ha oradan geldi. Aha.
Kim flash attı lan?
Heal'ım var, heal'ım var, bana gel.
Öldü.
Benim W yedi son anda eşek. <laughs> Güzel Riley var, kaçarsın. Hadi kesebiliyor musun onu? Kes bir ve birde kesersin lan. on yedi killim var ama.
Lan ne oluyor?
Ah be.
Ay. Za.
Güzel.
Niye elektrik girmişim oğlum ya?
üç ve bir bile ölüyorum.
Ne koyduk adamı şuraya.
Oh işte bu be. İşte bu. Yeah. İşte bu be. <laughs> İşte bu.
Ya bu kadar oyunda öndeyken nasıl alamet verdik beyler?
Hele dümdüz aldı oğlum alameti.
Baba bak, kalkan çok iyi.
Beyler.
Kalkan fena kurtardı. Gelecek var mı? Gelecek var mı? Base atıyorum. Base atıyorum. Gördü.
Adam gözcü çıktı Rıza baba.
Adam modemi söktü götürüyor kanka. Adam modemi söktü götürüyor.
Oyna oyna her yere. Ha flash niye atıyorsun ya?
Twitch burada. Twitch şurada bir yerde. Ha orada. Tamam. Driver şu.
Bir tane oto atacak.
Hadi Beko iki ve beş.
Hadi.
Bir de kendini atıyor ya. Gel şuraya. Zınk. Dur bir öldüreceğim onu.
Kes. Let's go.
Gelin lan. Adam kalmamış amına koyayım.
İrelia geliyor bak, fena dağıtır götünü.
Yeah yeah my bad. Manam yok. Ejder al.
Allah.
Gel mid fight mid fight. Helal takım. Oğlum adam burada damage'e bak ya.
O yaşattık ya.
Ben yokum. Ay iyi siktir.
Gerek var mı kanka?
Ne oldu?
<laughs> Atakan alıyor. Atakan alıyor yarım saattir.
Kanka sesin kesildi.
Saat değil de böyle bir yirmi dört dakika oldu ya. <laughs>
Kanka oradan bir de ejder al.
Atakan'ı çaldıracağım şimdi. Bu H P'yle bekletiyorum.
Kaç kere W bastın?
Bana.
Oğlum ulti W sana E kefaret ve şifayla anca yaşadın ha senin de ultiyle beraber. Nasıl oluyor iş?
İşin olabilir mi?
Ha?
İrelia benim ulti var keseriz ya.
Abi.
O dalacak sürekli Smolder'a.
Adam her şey attık. Nasıl altı dört şey yirmi beş kille Smolder kesiyor ya?
İşte adam çok fed ya.
Şuna, şuna sorun.
Adam iki yüz elli farm atmış.
Abi ben Irelia'ya karşı oynayamıyorum ya.
İşte bu be.
Karşı.
İşte bu. Yeah. Yeah.
Eh.
on birinci araba milyonu aldım.
Rus geldi mi?
Aha.
Ee,
Ali öyle kafa atamıyorum ben. İyi.
Yeah.
İrelia geliyor galiba.
Of onu da çaldım. Kamakatosita. Ah ah.
değiller.
O hangi senenin şeyiydi lan?
Hadi ya bir fight çıkartın Allah aşkına, çok sıkıldım hadi. Minyonlara sek çek.
Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Nereden attın oğlum sen onu?
Ne?
Ne alaka?
Tanklıyorum. Çıktım.
Bu Smolder kaldı ya.
Dive, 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 dive.
Bekle bekle.
Bende kaldı.
Ya ama bende şey var. Bende bunun şeyi var. Nasıl patlayıp bende kalmıyor ya? Ya bir de.
Bitmedi oyun.
Bitmiyor. <laughs>
Vur. Ya işte bu. Orijinal Morgana gameplay.